Albert Einstein kimdir? Albert Einstein 14 Mart 1879 yılında Ulm kentinde dünyaya gelmiştir. Yaşamının ilk yıllarını Münih'te geçirmiştir. 1905 yılı Einstein için bir mucize yılı oldu ve ileride fizikte devrim yaratacak olan 4 makale yayınladı. 1921 yılında fotoelektrik etki üzerine çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülü'ne layık görüldü. Nazi Partisi'nin iktidara yükselişi nedeniyle 1933'te Almanya'yı terk etti ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Albert Einstein özel görelilik ve genel görelilik kuramları ile 200 yıldır Newton mekaniğinin hakim olduğu uzay anlayışında devrim yapmıştır. E eşittir mc2 denklemi ile formüle ettiği kütle enerji eşdeğerli yıldızların nasıl enerji oluşturduğunu açıklama getirmiştir. Fotoelektrik etki ve Brown hareketine getirdiği matematiksel açıklamalar modern fiziğe diğer katkıları arasındadır. Einstein kuantum mekaniğinin bazı sonuçlarına oldukça şüpheci yaklaşmış fakat bu yaklaşımlar ileride geniş kabul görmüştür. Bertrand Russell ile birlikte nükleer silahlara karşı bir manifesto da yayınlamıştır. 1999'un sonlarında Milenyum oylamasında Einstein tüm zamanların en iyi fizikçileri arasında birinci sırayı almıştır. Einstein hayatı boyunca 300'den fazla bilimsel makale yayınlamıştır. Ayrıca 150'den fazla bilim dışı çalışmaları da olmuştur. Övgünün aldatıcı ve yıkıcı etkisinden kaçmanın tek yolu çalışmaya devam etmektir. Kendimi sadece bir insan olarak görüyorum. Irkçılık çocukluk hastalığıdır. İnsanın kızamığıdır. Albert Einstein. Aynı anda hem savaşı engelleyip hem de savaş hazırlığı içinde olamazsınız. Savaşı engellemek daha fazla inanç, cesaret ve azim gerektirir. Albert Einstein. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim 7A sınıfı.